Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle part 4 yapıyoruz. Bugün başka bir evdeyiz, mağara evindeyiz. Burada her şeyimiz var kanka.
Bak yanıyordum bak, ağzına tükürüyor.
<laughs> Yine yandı. Lan git lan.
Her gün yanıyorduk lan.
Aa, uyunuyor. Uyuyalım hadi. Lan oraya ben uyuyacaktım. Lan. Ha, bekleyin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle part 4 oynuyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer bunun devamını istiyorsanız 10.000 like, 20.000 ama 5.000 like bekliyorum bu videoda.
Ben madene 5000 istemiyorum, 500 bin.
Oha.
Hemen geliyor ya.
Onları biraz daha abonemiz artsın ondan sonra diyeceğiz.
Bazı kişilerin abonesi 1 milyar oluyor.
1 milyar mı?
Hadi ya.
Oha Donay.
Oluyor vallahi. Oğuz.
Allah, ben de yandım. Bilerek girdim ama.
Dur üfleyeyim, dur gel gel.
Ayşe.
Üf üf. <laughs>
Ben bir dakika, ben ayarlarda kendimi göstereceğim arkadaşlara. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi şuradan üçüncü şey söyleyeyim. Herkese evet, böyleyiz.
Ba ba ba.
<laughs>
Bu.
Lan git git git. Lan git, vurma.
Elimle vurdum. Ya tamam, taşınıyorum.
Neden? Oğlum.
Hemen ayrı ayrı olalım mı senden?
Hayır. Hayır olmayalım. O kadar ev yaptık ya. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Aa, vuruyorum ona. Şimdi tekrar size yüzümü göstereyim o zaman bu sefer de. Arkadaşlar üçüncü şeyimiz, evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ben şu taşı harcıyorum.
Eğer beğeniyorsanız videolarımızı.
Abone ol.
5000 like gelsin bu videoya arkadaşlar. Değil mi?
Hemen like mı ya? 1000. Hayır. Abone ol, abone. Abone.
Neyse.
Abone olun arkadaşlar.
Evet.
Kuzenim.
La like da atın. Hayır.
Like da atın, abone de olun.
Bana ne ya? Al sana.
Wee! Ah! Nerede bu kırmıyorum?
<laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs>
Hemen tekrar değiştirelim bunu.
Hemen bir bağırdım.
Birinciye yapalım. Evet tamam.
Ya.
Kanka ne yapıyorsun orada?
Wee! Allah.
Abi ya biz burada bir şey bulmuştuk değil mi Donay?
Ne?
Hani şey, tren yolları vardı.
He, tren yolu bulmuştuk.
Abi
Ama ışıkları kırdım ben.
neredeydi o? Burada değil.
Gel yanıma. Buradaydı. Gel yanıma.
Öbür tarafta mıydı? Tamam, geliyorum.
Dur ışıkları alayım.
Işıkları al.
Ben.
Arkadaşlar buradaydı o.
Nerede kanka? Ha burada ama. Arkadaşlar işte burada.
Işığı koyayım mı?
Yalnız sakın Dolunay ışıkları takip edeceğiz. Işık koy.
Ah, ah kömür kömür.
Kömür al. O zaman.
Ya benim.
Lan burası neresi? Nereye gitmiş lan? Çık çık çık. Ben çıkıyorum.
Sen çıkacaksan çık.
Yalnız
Allah'ım şu topraklarda.
çok toprak sinir bozucu ya. Hiçbir şey. Allah'ım. Tamam. Kanka gel. Evet arkadaşlar işte böyle. Lan ne yapıyorsun sen orada ya?
Lan kömür topluyorum.
Arkadaşlar bu arada biz mahsur kaldık burada. Ve kendimize kamp ateşi yaptık. Server'da yaptık hepsini ha. Tabi bu elmas kılıçları aldık da. O hepsini server, bunların hepsini server'da yaptık. Gördüğünüz gibi sandığı da göstereyim. Şöyle var. Şöyleler var. İşte.
Dur Eymen, demir vereyim mi sana?
Gerek yok ki.
Yok, demir pişirelim. Şurada 3 tane demir kalmış, dursun onlar.
Kömür koyayım mı ben ona? Yok kömür.
Koyma.
Ha var mı sende kömür?
Var valla.
Yarısını alsak mı? Bekleyin arkadaşlar şunu kapatayım ben.
Dur alayım ya.
Şunu şuraya koyayım. Allah'ım.
Aldım yarısını.
Şuraya ya da. Heh tamam. Aldım mı?
Eymen 16 16 kaç eder?
16 16 mı?
Evet.
16 16 mı?
Evet 32.
Biliyorum.
Değil mi?
16 16 32.
Kanka ben kendimi itiraf ediyorum.
32 32 kaç eder? 32 32.
32 32.
64.
64 söyleyecektim ya. Eymen benim kazmamın canı bitince haber ederim ha. Demirlerin 3 tanesini harcayabilirim. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam be.
Üf. Ben biraz çit topluyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah şurada varmış. Ya çok kasıyor telefon. Oy boğuluyordum. Demir demir.
Başka da demir kalmadı. Ne yapayım?
Demir buldum demir.
Tamam dur ya sus. <clears throat> Evet arkadaşlar. İşte böyle evimiz var.
Eymen kaç levelsin şimdi de?
4 levelim.
Ya ben 7'yim.
Ben hiç kimse öldürmedi. Çünkü. Biz arkadaşlar burada lav görmüştük.
Evet.
Sonra kastığı için oyun. O zaman lavları etrafı görebiliyorduk. Lav görmüştük. Biz de onu alalım dedik. Ona bakalım dedik. Pardon. Böyle işte.
Bak tam da şuradaydı. Eymen bak tam da şuradaydı.
Bekle geliyorum. Karaya mı çıkıyorduk lan? Evi mi kaybettim ben?
Yok buradan değil arkadaşlar, gelelim.
Hemen buradayım gel.
Neredeydi?
Gel bak şuradaydı.
Hani?
Bak şu toprak yerdeydi.
Aa evet arkadaşlar, biz burada demir bulduk. Demir bulduk, onu kapattık.
Bir sürü demirimiz var sandıkta.
Bakın.
Ana!
24. 24. Hazır mısın Donay? Kaç olacak bak. Na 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 na. Kaç oldu?
Oha 35. 3 tane daha pişecek arkadaşlar.
Evet. Daha telefonlar da gigabaytlara göre olmuş. 16 16 32 32 32 64. <laughs>
Hemen ben şu demirleri bekliyorum. 3 tane var.
Puh.
Lan!
<laughs> Aa, mesaj mı geldi?
Evet kanka. <gasps> Ya!
<laughs>
Ağzına tüküreyim. Duvara yaslanınca maden duvarısına sönüyormuş.
Nasıl ya? Söndü az önce. Bekle ben de yanayım.
Ben biraz bekleyeceğim birazcık.
He, o zaman olmuyor. Aa, oluyormuş. Ya aynı sürede ya. Bitti. Seni var ya. Puh.
Ya tamam taşınıyorum bari bir tane yatak alayım.
Hayır hayır tamam, gel gel buraya. Buraya gel. Taşınma la. Neden taşınıyorsun? Ha?
Tam dur malzemelerimi veriyorum.
Hayır lan taşınma.
Hayır bulduğum şeyleri.
Ha bunlar mı? Gel yanıma. Yanıma gel lan.
Geliyorum. Dur.
Bunları sandığa koyalım.
Dur ben de koyuyorum olur mu?
Şunu şuna koyalım. 54 tane oldu. Şunu buna koyalım. Sonra bunu şuraya. Kömürleri şuraya 26 tane.
Şuraya. Şuraya, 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 şuraya.
Altın elmamız var arkadaşlar 2 tane. Ben ne yapıyorum? Şuraya, buraya, şuraya. Dudu. Arkadaşlar sessiz olun. Yine onu vurayım. <laughs> Kanka ben yapmadım. Aa, ben yapmadım. Lan! Özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Bak elimde hiçbir şey yok. Toka. <laughs> Gel yanıma ya şuraya.
Gene yapalım mı?
Ne? Evet.
Dur bekle.
Abi ben yapmadım. <laughs> Arkadaşlar çok komik oldu değil mi?
<laughs>
Ben sana... Hadi gel. Lan eğer daha çok konuşursan yersin bunu kafana.
Biliyorum. Oo! Lan maske taktın.
Oh!
Hayır.
Haha. Hazırsan at.
Tamam taşınıyorum.
Tamam taşınma, gel gel. Tamam.
Oh, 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 oha. Hemen çabuk olduğum yere gel. Çabuk gel.
Ne oldu?
Çabuk gel.
Ne oldu?
Bak.
Bu ne ya? Aynı yer işte.
Gidelim mi? Ya yapma ya.
Aa, ben kaldım burada. Neredesin?
Allah.
Sonra eve gidelim. Lan.
Ya atma lütfen.
Önüme çıkanları atacağım ama canavar olan. Ay yanlışlıkla oldu.
Ben canavar mıyım salak?
Oy ne oluyor lan? Nasıl canın gitti? Merak ettim bunu. Bunu öldürürsen bak iyi sen bilesin. Bak öldüreyim mi? Benim ne kafam. Bak benim elmas kılıcım var ha. Neyse eve gidiyorum ben.
Tamam sen git eve. Ben şuradan çitler ve odunu toplayacağım.
Çabuk gel, evi kaybetme.
Kaybetmem.
Al işte burada kaldık mı arkadaşlar biz? Şurayı kırayım.
Lan çekil ya.
Çıkalım. Ha, hadi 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 hadi. Evet.
Whee.
Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun. Değil mi kardeşim?
Eymen çok az oldu.
Yo. Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Ay yine yandı bu değil mi?
<laughs> Sen de gel hadi.
Lan! Al sana. Aa söndü. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Çok seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.